Ahmet Alemdar'la yarışıyor. Ahmet hoş geldin.
Merhaba.
Ee, ne yapıyorsun Ahmet?
Öğrenciyim ben. Yeditepe Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, birinci sınıf çeviri bilim okuyorum. Tercüman olacağım. Öncesinde bir iki yıllık üniversite tecrübem daha var. Galatasaray Üniversitesi'nde. Olmadı. Yeditepe'ye geçtim. Şimdi Yeditepe'deyim.
Ailen ne iş yapıyor?
Ailem, e, annem bir kamu kuruluşunda, bir belediyeye bağlı kamu kuruluşunda eğitmenlik yapıyor, kütüphanecilik yapıyor. Babam emekli.
Kardeşin var mı?
Abim var bir tane, hatta jokerlerimin içinde kendisi.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Güzel. Kimle geldin?
Arkadaşımla geldim, Çağatay'la.
Tanıyalım arkadaşını.
Ee, Çağatay Boyacı, Yeditepe Üniversitesi'nden arkadaşıyım. Aynı zamanda aynı grupta çalıyoruz. Böyle yalnız bırakmayayım dedim, geldim. Başarılar diliyorum.
Hoş geldin. Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. Ahmet hazır mısın?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Yarışma başlıyor. Bakalım ilk sorumuz neymiş?
Bakalım.
Halk arasında başkasına faydalı işler yapmaktan hoşlanmayan birinin hangisi olsa kimsenin tarlasına düşmeyeceğinden bahsedilir? A. Yağmur, B. Kar, C. Tohum, D. Yaprak.
Ee, A. Yağmur son kararım.
İkinci sorumuz, hak etmiş, hak kazanmış anlamında kullanılan kelime hangisidir? A. Kalender, B. Müstahak, C. Payidar, D. Bahtiyar.
Ee, B. Müstahak son kararım.
İlk barajı geçip bin lira kazandın sevgili Ahmet. Üçüncü sorumuz geliyor.
Evet. Gelsin.
Kısa saplı ucu küt köşeli kaşıklar ne kaşığı olarak anılırlar? A. Çorba, B. Dondurma, C. Çay, D. Bal.
Ee, B. Dondurma son kararım.
Sesli bir sorumuz var, dinliyoruz Ahmet.
Dinleyelim.
Farid Farjad'ın yorumladığı bu türkünün adı nedir? A. Çeşmi Siyah, B. Gesi Bağları, C. Sarı Gelin, D. Telli Turna.
Müzikle aran nasıl Ahmet?
Ee, yani günlük hayatımda zaten yarı profesyonel, yarı amatör olarak müzikle uğraşıyorum.
Ne çalıyorsun?
Bas gitar çalıyorum ben. Yani ana enstrümanım bas gitar. Çaldığım birkaç enstrüman daha var. Arkadaşımla birlikte çalıyoruz zaten. Küçük yaştan beri sürekli, yani sekiz yaşından beri müzikle uğraşıyorum.
Güzel. Peki beşinci soru geliyor. Özellikle seksenlerde moda olan, koyun yününden yapılan ve baklava desenli olanı makbul olan kazak türü nedir? A. Shetland, B. Kaşe, C. Kaşmir, D. Likra.
Hmm. Yani çok bir yorum yapamayacağım. O yüzden seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, Ahmet size soruyor. Özellikle seksenlerde moda olan koyun yününden yapılan ve baklava desenli olan makbul olan kazak türü nedir? A. Shetland, B. Kaşe, C. Kaşmir, D. Likra. On saniye. Seyircilerimiz yüzde yetmiş oranında A. Shetland diyor Ahmet.
Tamam, seyircilere güvenelim. A. Shetland son karar. Seyircilere teşekkür ediyorum.
Niye, niye tereddüt ettin? Az kalsın güvenmeyeceksin seyircilere.
Yo, bir an bir tekrar kafamdan geçirdim acaba biliyor muyum diye. Sonra dedim hani yapacak bir şey yok. <laughs>
Şimdi sevgili Ahmet, altıncı sorumuz geliyor.
Evet.
Hangi isimde bir dil yoktur? A. Fince, B. Arnavutça, C. Bulgarca, D. Yugoslavca.
Yani şu an çok kafam karıştı. Hmm. Hangisinde bir dil yoktur? Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Barış Yıldırım, Samet Alemdar, Umut Kalaniz. Hangisiyle görüşeceksin?
Ee, Samet Alemdar'ı arayacağım.
Samet Alemdar. Neyin oluyor?
Abim.
Abin oluyor. Abin ne yapıyor?
Yazılımcı kendisi. Ankara'da yaşıyor. Bir yandan da okum, okum, okulu bitirmeye uğraşıyor.
İki kardeş.
Öyle gidiyoruz. İki kardeşiz, evet.
Sevgili Samet merhaba, iyi akşamlar. Nasılsın?
Merhaba, iyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Kardeşinle yarışıyoruz şimdi. Kim milyoner olmak ister de.
Güzel.
Bir soru sormak istiyor. Hazır mısın sevgili Samet?
Dinliyorum.
Hangi isimde bir dil yoktur? A. Fince, B. Arnavutça, C. Bulgarca, D. Yugoslavca.
Hangi isimde bir ne?
Bir dil yoktur.
Bir dil. Evet, söyle şıkları.
Fince, Arnavutça, Bulgarca, Yugoslavca.
Ee, Yugoslavca.
Yarıya da joker hakkımı da kullanacağım ben.
Geçersiz ilk seçeneği alıyoruz. C. Bulgarca, D. Yugoslavca.
Tamam. D. Yugoslavca. Son kararım.
Yugoslavya birkaç ülkenin birleşiminden oluyordu değil mi?
Evet. Evet, evet.
Niye güvenmedin abine?
Yani kendisi çünkü şey değil pek. Hani bu konulara hakim olmadığını biliyorum ama çok da okuduğunu biliyorum bir yandan.
Şimdi baraj sorusuna geldik. Bu yüzden hiçbir jokerin kalmadı senin.
Evet, maalesef.
Sevgili Ahmet. Hazır mısın?
Hazırım.
Kadın Kokusu ve Joe Black filmlerinin yönetmeni kimdir? A. Martin Brest, B. Taylor Hackford, C. Mick Jackson, D. Jerry Zucker. Hatırlıyor musun bu filmi?
Hatırlamıyorum.
Oyuncusu Oscar almıştı. Al Pacino.
Çino. Hmm.
Ama'ydı. Orada bir tango sahnesi vardı.
Yani risk alacağım. Ee, Martin Martin Brest.
Süre bitiyor.
Martin Brest son kararım. Gerçekten tamamen şansı. Yani Martin Brest'i tamamen...
Abin e, orada uğraştı, doğruyu söyledi, inanmadın.
Ya aslında
Burada böyle Martin Brest deyip barajı geçtin, on beş bin lira kazandın. Kutluyorum.
<laughs> yani Yani aslında şu çıkarımı yaptım. Hani Martin Brest e, bu şey yani Brad Pitt, e, George Clooney ve Al Pacino tayfasıyla yakın zamanda böyle sık sık çalıştığını biliyorum. Ve dedim hani birbirlerini de seviyorlar, onu da biliyorum. Dedim her, herhalde yani buradan <laughs> bir şekilde çıkar dedim.
Filmi hatırladın mı peki?
Filmi hiç izlemedim.
Seyretmedim. Bence izle, çok güzel bir film.
Seyretmedim filmi. İzleyeceğim evet.
Ne yapacaksın?
Bugünden sonra kesinlikle izleyeceğim zaten.
Kesinlikle izle. Ne yapacaksın kazancında, ne düşünüyorsun?
Bu kazancımı yani çok yüksek ihtimalle eğitimle kendimi geliştirmeye harcayacağım.
Rahatınızı hiç bozmayın. Joker'in oldu.
Hı hı.
otuz bin soru geliyor Ahmet. Hazır mısın?
Gelsin, hazırım.
Süremiz burada bitiyor. Öbür bölümde tekrar yarışacağız.
Sağlık olsun.
Görüşmek üzere. Sevgili seyirciler, sevgili konuklar, bu bölüm burada sona erdi. Ahmet'le öbür bölümde tekrar bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Efendim iyi akşamlar, hoşça kalın, sevgiyle, mutlulukla kalın. Yaşam bize verilen en büyük ödül, iyi kullanın. Hoşça